Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
EHL-İ İRFAN Medresesi olarak bu Afrika ülkesi Uganda'dayız. Bugün inşallah Hazreti Ömer radıyallahu anh su kuyusunun açılışını yapıyoruz. Rabbim kabul ve makbul buyursun inşallah. Kuyumuzu açacağımız ülke Afrika'nın Uganda ülkesi. Bulunduğu köy, bulunduğu il Iganga ilindeyiz. Bulunduğumuz köy Buvolovo köyündeyiz. Merkez Kampala'ya uzaklığımız 127 kilometre. Hemen Hazreti Ömer radıyallahu anh camisinin yanında. İnşallah bu su kuyumuzdan 150 aile faydalanacak. En yakın su kuyusu. Bu kuyuyu açmadan önce 2 kilometre uzaktan su alıyorlardı. Rabbim sizden ve bağışlarımızdan razı olsun inşallah. Sizlerin vasıtasıyla buradaki hanım kardeşlerimiz evlerinin ihtiyaçlarını rahat bir şekilde giderecekler. Abilerimiz, ablalarımız <clears throat> camide namaz kılarken abdestlerini rahat bir şekilde alabilecekler. Sizler buradaki kardeşlerinize ikram ettiniz. Rabbim de sizlere ikram eylesin inşallah. Sadakayı cariyenizi kabul ve makbul buyursun. Her akan damla günahlarınıza kefaret olsun. Rabbim Hazreti Ömer radıyallahu anh su kuyusu bağışlarımızdan, Hazreti Ömer radıyallahu anh camimizi yaptıran kardeşimizden, merhum Ömer Çaptuğ'un da Ya Rabbim rahmeti eylesin inşallah. Akan her damla günahlarına kefaret eylesin. Mekanını cennet eylesin. Kabrini nur bahçesi eylesin inşallah. Daha nice sadaka-i cariyeler yapmayı Rabbim nasip eylesin. Sadaka-i cariye bırakmak isterseniz inşallah EHL-İ İRFAN Medresesi Derneğimizi arayabilirsiniz. Bağışta bulunabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Hocamız dua edecek. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Amin.
Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab.
Amin.
Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ila şerefin nebi ve ashabi meşâhinel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu için, kâffe ehli imanın ruhu için. Bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.